Herkese merhabalar. Bugün bahsetmek istediğim konu matematik problemleri bizim için neden bu kadar zor? Aslında bunlardan birincisi her zaman bahsettiğim okuma anlama çalışmasından kaynaklanıyor. Okuduğumuzu anladığımız sürece aslında problemleri daha kolay çözebiliyoruz. O yüzden de paragraf ve okuma anlama çalışmalarını hiçbir zaman eksik etmememiz gerekiyor ve bunları düzenli yapmamız gerekiyor. İkincisi kelime haznemizi arttırmak. Mesela ben en çok şu problemi görüyorum. Taksit ve peşin kelimesini bilmeden bir soruyu çözmeye çalışıyoruz. Ve her zaman ben şunu soruyorum. Bu kelimeyi biliyor musun sence? Ya da peşin kelimesi ne demek gibi bazı sorularda bazı kelimeleri e, öncesinde ona öğretmeniz ve sormanız gerekiyor ki öğrenip daha sonra e, probleme geçebilelim. O yüzden kelime haznemizi de geliştirirsek matematik problemlerini daha kolay çözebiliriz. Son noktada çok zor sorulardan başlamayın lütfen. En basit dört işlemden başlayıp bunu minik minik kademe kademe arttırırsanız tabii ki de matematik problemleri daha kolay hale gelecektir.